Bursa Nilüfer'de iki bin on yedi yılında kurulan HostLab Bilişim Teknolojileri firmasına konuk oluyoruz. Bir web sitesinin internet üzerinde yayın hayatına devam edebilmesi için neler gereklidir, neler yapılması gerekir öğrenebilmek adına mikrofonumuzu firmanın kurucu ortaklarından İbrahim Çan'a çeviriyoruz ve bu firmayı ortağı İsmail Görkem Karay'la nasıl kurduklarını öğrenerek başlıyoruz röportajımıza.
Öncelikle biz ortağımla iki bin on iki, yani hatta iki bin on iki yılından da önce internet üzerinden tanıştık ve birlikte bilişim sektörüne girdik. Daha sonrasında sürekli kendimizi geliştirdik. iki bin on yedi yılına kadar bu işleri biraz daha amatör olarak yaptık. Ama iki bin on yedi yılında HostLab Bilişim Teknolojileri Anonim Şirketi'ni kurduk ve HostLab markasını tescilledik. O zamandan beri de buradaki ofisimizde hizmet sunmaya devam ediyoruz.
Markayı kısaca anlatabilir misiniz sevgili izleyenlere?
Tabii, HostLab markası iki bin on yedi yılında tescillendi ve kuruldu. Web hosting, alan adı, kiralık sunucu, fiziksel sunucu ve diğer tüm veri merkezi çözümlerini sunuyor müşterilerine.
Ee, daha detaylandıracak olursak ne gibi hizmetler veriyoruz?
Şu şekilde bir web sitesinin internet üzerinde yayın hayatına devam edebilmesi için iki temel unsura ihtiyaç vardır. Biri domain yani alan adı. Diğeri ise hosting yani Türkçesi barındırma. Biz aslında bu iki temel unsuru sunuyoruz. Alan adı dediğimiz şey bir isimden ibarettir sadece. Hosting de web sitesinin ziyaretçilere sunulacak olan dosyalarının barındır-, barındırıldığı uzak bilgisayarlardır aslında. Biz kullanıcılara bu iki şeyi sunuyoruz temelde.
Kaç kişi var bünyenizde şu an hizmet vermiş olduğunuz?
Şu anda bizim beş bine yakın aktif müşterimiz var ama toplamda elli binden fazla barındırdığımız web sitesi var. Yani elli binden fazla web sitesi bizim sunucularımızdan yayın yapıyor diyebilirim.
Kiralama işlemi yapılabiliyor mu bu alanda?
Tabii, e, direkt olarak fiziksel sunucuyu da kiralayabiliyorsunuz. Hatta sizin olan sunucularınızı barındırıyoruz da veri merkezlerinde. Bu hizmeti de sunuyoruz. Yani bir veri merkezi içeriğinde bulunan tüm hizmetleri bizden alabiliyor kullanıcılar.
Ama kiralamaktan ziyade direkt sizden e, ve sizin ekibinizden hizmet alması daha sağlıklı olmuş olacak değil mi?
Tabii, aynen.
Çözüme ulaştırılabilmek için.
Hı hı.
Peki şunu da merak ediyorum. Yani bu arka planda vermiş olduğumuz hizmetle alakalı kişilerin kendi kullanmış oldukları web sitelerinde herhangi bir problemle karşılaşılması halinde e, yine arka planda destek verebiliyor muyuz karşı tarafa?
Tabii biz yedi yirmi dört hizmet sağlayan bir ekibiz. Vardiyalı çalışan personelimiz var ve yedi yirmi dört tüm hattımızı, tüm sistemimizi monitörize ediyorlar ve izliyorlar.
Herhangi bir problemde anında müşterimize destek sunuyoruz.
Peki bu alanın dışında farklı sektörlerde de hizmet veriyorsunuz. Yani onu destekleyen sektörler diyebiliriz.
Hı hı.
Onlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, biz anahtar teslim web sitesi hizmeti de veriyoruz. Yani dediğim gibi web sitesinin yayın hayatına devam edebilmesi için gerekli olan şeyleri sağlıyoruz. Ama eğer isterseniz direkt olarak siz istediğiniz web sitesini bizim ekibimize aktarıyorsunuz. Biz sıfırdan alan adını, hostingini bizim kendi şirketimizden açarak, tüm yazılımını da yaparak size hazır halde sunuyoruz. Bu hizmeti de veriyoruz.
Peki bu alanla ilgili hizmet almadan önce ne gibi araştırmalar gerçekleştirmeliler firmalar?
Bu alanla alakalı hizmet almadan önce öncelikle hizmet alacakları firmanın kurumsal bir firma olup olmadığına bakmaları gerekiyor. Çünkü çok karşılaşıyoruz. Bireysel kullanıcılardan hizmet alan, daha sonrasında anlaşamadığında bütün verilerini çöp eden. O sebepten dolayı gerçekten mağdur olmayacakları kurumsal firmalarla çalışmaları çok büyük önem arz ediyor diyebilirim.
Genel olarak toparlayacak olursak buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Buradan son olarak söylemek isteyeceğim şey, bilişim sektörü aslında Türkiye'de daha emekleme çağını yaşıyor. Çok az bu hizmetleri sunan firmalar var. İnsanların bu alana yönelmesini ve rekabeti arttırmasını tavsiye edebilirim. Çünkü bu alan çok niş bir alan ve çok insan buradan ekmek yiyebilir.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Size ve ekibinize başarılar diliyorum İbrahim Bey.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.